Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın izniyle Zuruf kitabın 16. dersini işleyeceğiz. Yani son dersini işleyeceğiz. Haza bu ahiru ma arrabtuhu Arapçalaştırdığımın sonudur. Yani Arapçaya çevirdiğim kitabın sonudur. O Arapçaya çevirdiğim kitapta nedir? Min risaleti zurufi, zuruf risalesidir. Yani zuruf kitabı nedir? Hani asli olarak Kürtçedir. Onu ne yapmış diyor? Bunun yazarı Arapçaya ne yapmış? Dönüştürmüş. İşte diyor ki bu Arapçaya dönüştürdüğüm zuruf kitabın sonudur. Peki o zuruf kitabı, zuruf risalesi kimindir? Yazarı kimdir? Diyor ki lil imami, imam içindir. İmam nedir? Önder. Yani dini ve dünyevi işlerde liderlik yapana ne denir? İmam denler. O imam da el-humami, humamdır. Yani yüce gönüllüdür, efendidir. Yani efendi yani seyittir, efendidir, büyüktür. Mevlana bizim Mevlanımızdır. O da kimdir? El-Mula Yunus el-Kurtu el-Kurt el El-Kırtini diye de okuyanlar var. El-Kurtini diye de okuyanlar var. Yani diyor El-Mula Yunus El-Kırtini'dir. El-Kırtini'dir. El-Kırtini onun memleketidir. Demek ki zuruf kitabın Kürtçe Zuruf Risalesinin yazarı kimdir? Mula Yunus El-Kırtini'dir. İşte yazarı Molla Yunus olan Zuruf Risalesini diyor, Kürtçe Zuruf Risalesini diyor ne yapmışım diyor, Arapçaya dönüştürmüşüm. Diyor ki ehsenallahu ileyhi, Allahu Teala ona ihsanda bulunsun. Bilütfül gani, zengin lütfüyle ona ne yapsın? Ona ihsanda bulunsun. Fesare diyor oldu. Yani bu Arapça zuruf kitabı diyor oldu. Ke şerhi, şerh gibi oldu. Laha o zuruf risalesi için. Yani o Kürtçe zuruf için bir şerh gibi oldu. Yani diyor ki bu zuruf risalesini Arapça dönüştüren zat ne diyor? Diyor ki bu zuruf Arapça zuruf kitabı diyor Kürtçe zuruf risalesi için ki o Kürtçe zuruf kitabı için bir şerh gibi oldu. Niye diyor? Li'ennehu, çünkü muhakkak ki o zuruf diyor Arabiyyun nedir? Yani o benim dönüştürdüğüm, Arapça çevirdiğim kitap diyor Arabiyyun Arapçadır. Ve hiye Molla Yunus el-Kurti'nin risalesi ise, o zuruf risalesi ise diyor ma kevniha acemiyeten diyor, onun acemi olmasıyla beraber, yani Arapça değil de Arapçanın dışında kalan dinlere ucmet denilir. İşte o diyor o ve hiye o Kürtçe zuruf diyor ma kevniha acemiyet, acem olmasıyla beraber diyor haliyetun boştur an muhimmatil emsileti, önemli örneklerden boştur. Yani içinde örnekler falan getirilmemiş. Önemli örnekler ne yapılmamış? Getirilmemiş. Ve ba'dil feraidi, bazı kitaplarda ve ba'dil fevaidi diye de var. Feraid aslında feridenin nedir? Çoğuludur. Feraid nedir? İşte mücevher, kıymetli mücevher taşlara denilir. İşte diyor ki ve ba'dil feraidi, o kıymetli mücevherler gibi olan faydaları, bazı önemli faydalardan nedir? Boştur, halidir. Diyor ki Kürtçe zuruf o önemli ve faydalı örnekler ne yoktur? Örnekleri kitabına almamış. İşte olmadığından ötürü bu Arapça zuruf kitabında diyor bunları ne yapmışım? Almışım. İşte bu Arapça zuruf kitabı sanki o Kürtçe zuruf için olmuş bir şerh gibi olmuş. Şerh nedir? Çünkü daha açıklayıcıdır. Yani metinde olmayanı açıklayana ne denilir? Şerh denilir. İşte diyor ki metinde yani o şeyi metin gibi görmüş demek ki. Kürtçe zurufu bir metin gibi düşünelim. Arapçada onun bir şerhi gibi olmuş. Çünkü aslında olmayanı olmayandan daha fazla ve detaylı bir şekilde açıklandığında ne oluyor? Şerh oluyor. İşte bu onun şerhi değil de onun Arapçalaştırmış ama şerh gibi de olmuş. Çünkü onda olmayan, yani Kürtçe zurufta olmayanı Arapçada ne yapmış? Arapça zuruf kitabında ne yapmış? Getirilmiş. Yani fesara oldu. O Arapça zuruf kitabı keşerhi leha, o Kürtçe zuruf için bir şerh gibi oldu. Lenne çünkü muhakkak Arabiyun. Bu nedir? O Arapçadır. Ve hiye o Kürtçe zurufta ma'a kevni acemiyeten ucmet olmasıyla beraber hariyetun boştur. An muhimmatil emsileti önemli örneklerden ve badil feraidi kıymetli mücevherler gibi olan bazı faydalardan nedir? Halidir, boştur. Bundan ötürü o onun için o zuruf risalesi için bir şerh gibi oldu. Ve diyor ki fedamemtu barındırdım, ekledim ileyha ona, yani bu Arapça dönüştürdüm kitaba, yani ki Arapça zuruf kitabına diyor ekledim. Ba'de ma fi kutubil kavmi, kavmin kitaplarında olan bazı şeylerde ekledim. Yani ne alimlerin, yani kavm buradaki alimlerin kitaplarındaki olan bazı şeylerde diyor buna ne yapmışım? Eklemişim. O şeyler de nedir? Minel fevaidi bazı faydalardır. Minel fevaidi yani faydalar. Yani kavmin kitaplarındaki olan bazı faydaları da diyor bu kitaba, bu Arapça zurufa ne yaptım? Ekledim. Niye diyor? Liyekune olsun. Laha onun için, o risale için kel kalaidi, kalaid aslında gerdandır. Bir gerdan gibi olsun. Yani süs olsun diye.
Yani neye benzetmiş? Gerdan. Gerdan nedir? Bayan için mesela süs aracıdır. İşte diyor ki bu kavmin, alimlerin kitabındaki bazı faydalar da diyor bu kitaba eklemişim. O faydalar bu kitap için bir gerdan gibi olmuş. Yani süs gibi olmuş. Ve bu kimdir? Bu Arapça kitabın yazarı kimdir diyor. Ve ena ben diyor el Bitlisiyyu Bitlislidir. El hakiru hakir. El muhtacu muhtaç ila rahmeti Rabbil kerim, kerim olan Rabbinin rahmetine muhtaç, hakir olan Bitlisliyim. Diyor Muhammedun ismi neymiş? Muhammed. Muhammed Şirin diyor Muhammedun Şirin ibnu Musa. Musa'nın oğlu Muhammed Şirin'dir diyor. O Musa da Musa bni İbrahim'e, İbrahim'in oğludur. Yani demek ki babasının ismi Muhammed Şirin'dir. Babasının ismi Musa'dır. Dedesinin ismi İbrahim'dir. Yani İbrahim'in oğlu Musa'nın oğlu Muhammed Şirin'dir. Amelehumullahu Teala, Allahu Teala onlara muamelede bulunsun. Yani o üçüsüne, yani Muhammed Şirin'e, Musa ve onun dedesi İbrahim'e diyor amelehumullahu, Allah Teala onlara ne yapsın? Muamelede bulunsun. Bir keremihil amimi, o geniş lütfüyle, keremiyle onlara ne yapsın? Onlara muamelede bulunsun. Demek ki Arapça Zuruf kitabın yazarı Muhammed Şirin'dir, Bitlislidir. Şey ise Kürtçe Zuruf'un yazarı ise Molla Yunus el-Kırtini'dir. Diyor ki velhamdülillahi, Allah'a hamdolsun, alel itmami tamamlandığı için Allah'a hamdolsun. Çünkü nice yazarlar var ki kitabını tamamlanmadan ne yapıyorlar? Vefat ediyorlar. İşte diyor ki bu nedir? Tamamlandığı için Allah'a diyor hamdolsun. Ve ala rasulihi es-salatu vesselamu. Peygamberin üzerine olsun. Es-salatu vesselam, salatu vesselam peygamberin üzerine olsun. Ve ala alihi ailesinin üzerine olsun salatu vesselam. Ve ashabil kiram ve ashabihil kiram, ashab-ı kiramın üzerine olsun salatu vesselam. Diyor ki vaka oldu. Vaki oldu. El firagu ayrılık diyor vaki oldu. Yani kitabın bitişini ifade ediyor. Yevme thülâthâi salı gününde Er-rabi'a aşere min şehri Ramazan el mübareki mübarek Ramazan ayının 14. gününde senete thneyni ve arba'a mi'etin ba'del elfi 1402 yılında min hicreti men bihi kullul izzi ve şerefi, bütün izzet ve şerefi kendisinde olan kişinin hicretinden 1402 yılında mübarek Ramazan ayının 14.
Gününde, salı gününde ne oldu diyor? Ayrılık oldu. Yani kısacası diyor 1400 Hicri olarak 1402 yılında Ramazan ayının 14. Günü ve salı gününde diyor bu ayrılık oldu. Yani kitabın bitişi gerçekleşmiş, vaki olmuş. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.